Ve uzun bir aradan sonra simülasyonlarımıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Yaklaşık on günlük bir video atamama sürecine girmiştik. Bu durumda arkadaşlar çok sıkıntılı şeyler oldu. Şu anda söyleyemiyorum özel olduğu için arkadaşlar. Ve arkadaşlar simülasyonlarımıza Süper Lig'de yirmi dördüncü haftayla geri dönüyoruz. Süper Lig'in yirmi dördüncü haftasında bir derbi mücadelesi Beşiktaş ile Trabzonspor kozlarını paylaşıyor. Biz de bu maçın F C yirmi beş simülasyonuyla sizlerle karşınızdayız arkadaşlar. Ve topluluk kısmında söylemiştim bu maça gideceğimi arkadaşlar. E, a, a, biletleri arkadaşlar çok zor aldık arkadaşlar. Yani dün bilet almayı denemiştik. Biletler çıktığı gibi tükenmişti ama bugün yani biletler yeniden satışa çıkmış misafir tribününden arkadaşlar. Trabzonsporlu taraftarlar giremediği için arkadaşlar Beşiktaş ile Trabzonspor'un arasında oynanan maçlarda rakip takım taraftarları giremiyor arkadaşlar. Trabzonspor'un sahasında oynanan maçlarda Beşiktaş taraftarı, Beşiktaş sahasında oynanan maçlarda da Trabzonspor taraftarı giremediği için misafir tribününden aldık. Çünkü bilet tek oradan vardı arkadaşlar. Ve arkadaşlar cumartesi günü mükemmel bir vlog geliyor arkadaşlar. Beşiktaş Trabzonspor Stat Vlog ve bu kanalımızın ilk vlogu olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizden rica ediyorum cumartesi günü çekeceğim olan vlog arkadaşlar. Ne olur arkadaşlar bol bol like atın çünkü e, stat vlog arkadaşlar e, muhtemelen bayağı bir emek harcayacağım yani daha üç dört gün var yani muhtemelen e, stat vlogu pazar günü kanalda olur arkadaşlar. Yani bir aksilik çıkmazsa, telefonda bir sıkıntı olmazsa arkadaşlar e, vlogu çekeceğim arkadaşlar ve editleyeceğim de arkadaşlar. Emek harcayacağım için vloga like atın arkadaşlar. Ama daha gelmedi yani, ama attığımda ne olur like atın bakalım nasıl bir vlog olacak. Topluluk kısmında da söylemiştim, videoda da söylüyorum. Ben arkadaşlar on iki yaşında olduğum için vlogda arkadaşlar ara ara hatalar yapabilirim arkadaşlar. Yani o yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. E, çünkü ilk kez vlog çekiyorum. Alışacağım zamanla. Umarım hata yapmam. Yani zaten stada gittiğimde oradaki atmosferi ve golleri de çekmeye çalışacağım elimden geldiğince. O zaman artık maçtan bahsedelim arkadaşlar. Beşiktaş'tan bahsedelim ilk önce, ev sahibi Beşiktaş'tan. Beşiktaş bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta deplasmanda Sivasspor iki sıfır mağlup etmişti Emirhan Topçu ve e, e, Joao Mario'nun golleriyle arkadaşlar ve Beşiktaş Ole Gunnar Solskjaer ile e, Süper Lig'deki ilk galibiyetini aldı. Ondan önce de Beşiktaş arkadaşlar e, Kırklareli Spor iki sıfır mağlup etmişti Atatürk Olimpiyat Stadyumunda Türkiye Kupası'nda arkadaşlar ve Beşiktaş çıkışa geçmeye başladı ve transferler gelme, gelmeyince arkadaşlar Beşiktaşlı taraftarların Başkan Serdal yoğun bir tepkisi vardı arkadaşlar ve Serdal Adalı bu duruma bir, bir el attı ve Beşiktaş Ekvadorlu Kenny Arroyo ve Kolombiyalı Alan Ricardo'yu kadrosuna kattı ve ara transferde iki transfer yaptı Beşiktaş ve Beşiktaş'ın bu iki yeni transferi arkadaşlar çok yetenekli bir oyuncu ve arkadaşlar Kenny Arroyo'yla bu arada Beşiktaş maç başında hata giriyor. Rafa Silva karşı karşıya Uğurcan. İnanılmaz bir pozisyon. yüzde yüzlük gol şansını Beşiktaş değerlendiremedi. Rafa Silva Uğurcan'ın üstüne vurdu. Derbi golle başlıyordu az daha.
Yani ben yine bir şey anlatırken yine pozisyon oldu arkadaşlar. Yani anlattığım şeyler arkadaşlar ne yazık ki e, maç maç yani yetişemiyor arkadaşlar. Maç maç oynanırken bile devam ediyor ve pozisyon oluyor, bazen gol oluyor. Yani Beşiktaş'ın bu iki yeni transferi çok yetenekli arkadaşlar ve muhtemelen cumartesi günü Trabzonspor maçında da kadroda olmasını bekliyorum ben arkadaşlar. Yani ilk on bir olmayacaklar ama ikinci yarıda muhtemelen Keny Arroyo ile Alan, Alan Ricardo oyuna girecektir Beşiktaş'ın bu iki yeni transferi. Bakalım Alan Ricardo ile Keny Arroyo Beşiktaş'ta başarılı olabilecek mi? Şimdi Rashica ile geliyor Beşiktaş. Rashica vurdu Uğurcan. Kale boş, top dışarıda. Uğurcan Çakır neler yapıyor? Maç başında dakika dokuz. dokuz dakikada iki tane kurtarış yaptı Trabzonspor kalecisi Uğurcan. Beşiktaş pozisyonları değerlendiremiyor. Trabzonspor kalecisi Uğurcan'ı geçemiyor. Yani arkadaşlar bu şekilde Beşiktaş cumartesi günü Tüpraş Stadyumunda Dolmabahçe'de arkadaşlar taraftarı önünde galibiyet almak istiyor. Ligin ilk yarısında arkadaşlar deplasmanda Beşiktaş bir bir berabere kalmıştı ve Tüpraş Stadyumunda Dolmabahçe'de oynayacağı maçta taraftarı önünde Trabzonspor'u yenip çıkışa geçmek istiyor ve bakalım cumartesi günü Beşiktaş Trabzonspor'u mağlup edebilecek mi? Geçen sene Beşiktaş burada Trabzonspor'u iki sıfır mağlup etmişti Semih'in golleriyle ve bakalım bu sefer de mağlup edebilecek mi arkadaşlar? Bakalım nasıl bir maç olacak arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş yine geliyor ancak Uğurcan. Yani Beşiktaş'ın durumu bu şekilde. Şimdi Trabzonspor'a geçelim. Trabzonspor'da geçtiğimiz hafta Eyüpspor'u bir sıfır mağlup etti arkadaşlar. Trabzonspor Şenol Güneş ile çıkışını devam ettiriyor arkadaşlar. Ve Trabzonspor'un yeni transferleri Sika, e, Zubkov ve e, Mustafa Eskihellaç arkadaşlar. E, Trabzonspor'un yeni transferleri ve Mustafa Eskihellaç, Zubkov ve Sika arkadaşlar e, bu maçta oynayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve Trabzonspor'da Beşiktaş deplasmanında galibiyetle çıkmak istiyor. Bildiğiniz gibi Trabzonspor sezona çok kötü başlamıştı. Rafa Silva ve gol! Rafa Silva! on beşinci dakika. Beşiktaş bir sıfır önde. Rafa Silva'nın attığı golle. Bir türlü anlatmama izin verilmiyor. Yani ben anlatırken sürekli pozisyon oluyor ve gol de geldi Rafa Silva'yla. Beşiktaş bir, Trabzonspor sıfır. on beşinci dakika derbide Beşiktaş bir sıfır önde Rafa'nın attığı golle. Rafa Silva sahnede Beşiktaş Tüpraş Stadyumunda Dolmabahçe'de bir sıfır önde. İstanbul'da derbide ilk gol Dolmabahçe'de. Tüpraş Stadyumunda Beşiktaş kendi evinde bir sıfır önde. Rafa'nın golü. Rafa Silva Beşiktaş'ın Portekizli yıldızı çıktı sahneye. Beşiktaş derbide bir sıfır önde Trabzonspor karşısında. Rafa Silva'nın attığı gol ve Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Trabzonspor şimdi gol yedikten sonra beraberlik arayışlarında Simon Banza, Emirhan'dan müdahale. Şimdi Joao Mario.
Yani Trabzonspor'da arkadaşlar Şenol Güneş yönetiminde cumartesi günü Beşiktaş deplasmanından galibiyetle ayrılmak istiyor. Skor tahminlerinizi yorumlarda belirtin. Bu maçtan galip ayrılan Beşiktaş mı yoksa Trabzonspor mu olur? Beşiktaş yine geliyor. Immobile, Immobile, Uğurcan. Uğurcan yine kurtardı. Rafa Silva'nın şutu hariç diğer dört şutu kurtardı Beş-, e, Trabzonspor'da kaleci Uğurcan. Ciro Immobile ile bu sefer atağa girdi Beşiktaş. Skor tahminlerinizi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Maç kaç kaç biter? Bu maç cumartesi günü saat on dokuz sıfır sıfırda akşam yedide başlayacak arkadaşlar ve bu maçı beIN Sports H D birden naklen izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizce gerçek maç ne olur? Cumartesi günü tüm Türkiye nef-, nefesini tutacak bu maç için. Bakalım gerçek maç ne olacak ama biz önce F C yirmi beşi dinleyeceğiz. Önce F C yirmi beş, daha sonra cumartesi de gerçek maç ve arkadaşlar havayı da karlı yaptık arkadaşlar. Çünkü, e, bu aralar arkadaşlar kar başladı. Ben Tekirdağ'da oturuyorum ve hava karlı arkadaşlar ve dün İstanbul'da kar başladı diye bir haber duydum. Yani uzun bir süre kar yağacağını duydum, o yüzden karlı yaptık havayı. Yani cumartesi de muhtemelen karlı olacaktır diye düşünüyorum. O zaman artık videomuza geçelim. Yine çok uzun konuştum arkadaşlar ama ne yapayım arkadaşlar, yani haklıyım. Çünkü ben uzun süre video atamadım. Atamayınca arkadaşlar çok şey oluyor ve anlatmam ne yazık ki uzun sürüyor. Şimdi Trabzonspor taç atışını kullandı. yirmi üçüncü dakikaya giriyoruz. Tüpraş Stadyumunda. Şimdi Banza'ya pas. Simon Banza. Banza vuruyor ve top ağlarda gol. Banza. Simon Banza attı. bir bir oldu skor. otuz yedinci dakika Trabzonspor Beşiktaş deplasmanında golü buldu. Tüpraş Stadyumunda. Durum bir bir. Nwakaeme ile etkili geldi Trabzonspor. Simon Banza golü atmak için bomboş bir pozisyonda golü çok rahat atacaktı ve topu ağlara gönderdi Simon Banza. Trabzonspor Banza ile golü buldu. Skor bir bir oldu. Dolmabahçe'de eşitlik var. İstanbul'da skor bir bir oldu. Simon Banza. Beşiktaş o kadar çok pozisyon buldu. Sadece birini gole çevirebildi. Rafa Silva'nın üst direkten şutu gol olmayınca Trabzonspor beraberliği yakaladı. Rafa Silva'nın o şutu gol olsa belki şu an maç iki bir olabilirdi. Ve Trabzonspor golü buldu Simon Banza'yla. Nwakaeme'nin asisti çok rahat geldi Trabzonspor. Beşiktaş savunması yani engel olmadı bile. Nwakaeme'nin asistinde Simon Banza attı golü. Şimdi Beşiktaş yine atağa çıkıyor. Rafa Silva gitti yine. Rafa Silva çaprazda. Rafa Silva savunmadan döndü top. Rafa Silva şimdi. Rafa Silva vurdu. Uçak kurtardı. Bir kez daha atak devam ediyor. Rafa Silva. Rafa Silva gol!
Rafa Silva yeniden önde Beşiktaş derbide. elli ikinci dakikada Rafa Silva'nın kaydettiği gol. Tüpraş Stadyumunda büyük sevinç var. Beşiktaşlı taraftarlarda büyük sevinç. Rafa Silva topu ağlara gönderdi. elli altıda skor iki bir. Kendisinin ve takımının ikinci golü. Çok büyük oynuyor bu maç. İki gol attı. Attığı iki golle Beşiktaş'ı öne geçirdi. Sahnede yine Rafa Silva var. Maçtaki ikinci golü yine atıyor Rafa Silva. Trabzonspor karşısında Beşiktaş ikinci yarıda yeniden önde. O kadar üst üste atak. Rafa Silva en sonunda topu ağlara gönderdi. Barisic. Beşiktaş golü attı ve Trabzonspor golü yedikten sonra yine baskı kuruyor. Beşiktaş kalesi de Visca vurdu, kaleci Mert. Mert kurtardı, inanılmaz pozisyon. Trabzonspor golü yedikten sonra Beşiktaş kalesine baskı kurdu ancak Edin Visca karşı karşıya Mert'i geçemedi. Mert Günok'tan süper bir kurtarış. yüzde doksan dokuzluk golü kaçırdı Trabzonspor. Visca'dan orta içeriye. Mendy'nin kafası, yine Mert. Mert Günok neler yapıyor? Üst üste inanılmaz kurtarışlar Mert'ten. Trabzonspor. Beşiktaş kalecisi Mert Günok geçemiyor. İlk yarıda Beşiktaş Uğurcan'ı geçemiyordu. İkinci yarıda da Trabzonspor Mert'i geçemiyor. Mert Günok'tan üst üste süper kurtarışlar. Bir korner daha kazandı Trabzonspor. Mert Günok devleşti kalede. Muhammed Cham, John Lundstram'la oynadı. Lundstram, Rashica'dan sıyrıldı Lundstram. Orta geldi içeriye doğru. Gedson uzaklaştırdı. Topu uzaklaştırmaya çalışıyor Beşiktaş. Muçi kafayı vurdu. Rafa Silva. Rafa Silva sıyrılamadı Maleiro'dan. Pedro Maleiro'dan Batagov'a. Batagov. Şimdi Rafa Silva kazandı. Beşiktaş kontra atakta. Hat-trick'e doğru gidiyor Rafa Silva. Rafa Silva karşı karşıya. Rafa Silva Uğurcan. Uğurcan inanılmaz bir kurtarış. Beşiktaş için bu şans belki de yüzde yüzlük gol şansı. Rafa Silva hat-trick'e çok yaklaşmıştı. Karşı karşıya Uğurcan kurtardı. Bir tarafta Uğurcan, bir taraftan kaleci Mert Günok, iki kaleci de muhteşem kurtarışlar yapıyor. Orta geldi içeriye doğru, uzaklaştırılan top. Bir kafa ve top ağlarda. Gedson'un golü. Gedson attı. elli dokuzda Beşiktaş üç bir öne geçiyor. Gedson Fernandes. Karambolde seken top. Seken topta Gedson topu ağlara gönderdi. Gedson'un attığı golle üç bir önde Beşiktaş. Masuaku ortaladı içeriye. Malheiro kafayı vurdu. Malheiro orada. Hiçbir Trabzonsporlu oyuncuya gelmedi top. Gedson yükseldi. Kafayı vurdu, attı golü. Gedson Fernandes'le farkı ikiye çıkardı Beşiktaş. üç bir oldu skor.
Pedro Malheiro orada adeta Gedson Fernandes'e aldı at dedi. Resmen Gedson'a asist yaptı. Uzaklaştırmak isterken büyük bir hata yapıyor. Gedson'un önüne düşüyor top ve Gedson topu ağlarla buluşturdu Beşiktaş. İki farklı önde şu anda. Nwakaeme vurdu Svensson. Beşiktaş golü atıyor. Golü attıktan sonra Trabzonspor büyük bir baskı kuruyor Beşiktaş kalesine. Baskılı bir oyun var şu anda. Gedson attı. İki gol Rafa Silva'dan, bir gol Gedson'dan geldi Beşiktaş'tan. Trabzonspor karşısında üç bir önde Beşiktaş. Masuaku'dan şimdi Rafa'ya. Rafa Silva çok büyük oyun oynuyor. Rafa Silva yine gidiyor. Rafa Silva Uğurcan. Uğurcan yine kurtardı. Rafa Silva şimdi Immobile, top dışarıda. Lundstram engel oldu Trabzonspor'da. John Lundstram dakika yetmiş altı. Beşiktaş'ta Keny Arroyo ile Alan Ricardo şu anda yedeklerde ancak hala oyuna girmediler. Batista Mendy. Batista Mendy şimdi. Mendy'den pas Muhammed Cham'a. Muhammed Cham. Muhammed Cham Rafa Silva ayak koydu. Immobile top kaybı Immobile'den John Lundstram. Lundstram şimdi Trabzonspor geliyor. Lundstram gitti. Trabzonspor farkı bire indirmek için gol arayışlarında. Lundstram Banza'ya bıraktı ancak Emirhan'dan müdahale. Yani bu arada yani bence arkadaşlar Alan Ricardo ile Keny Arroyo'nun girmeme sebebi oyun hiç durmuyor şu anda. Oyun dursa belki girecekler. Masuaku ile geliyor Beşiktaş. Arthur Masuaku. Masuaku ortaladı içeriye doğru. Immobile vuramadı kafayı. Oyun bir türlü durmuyor şu anda. Ne faul ne korner oluyor. Joao Mario'dan şimdi Rashica'ya pas. Milot Rashica. Rashica şut şansında. Rashica. Rashica çaprazda. Rashica vurdu kaleci Uğurcan. Uğurcan'dan bir kurtarış daha. Uğurcan Çakır ve evet değişiklik şimdi. Ve evet Alan Ricardo. Yeni transferler girmiyor dedik ve Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ın yeni transferi Alan Ricardo oyunda ve Trabzonspor'da da değişiklik oldu. Alan Ricardo oyuna girdi Beşiktaş'ta. Joao Mario çıkıyor. Ricardo oyunda. Şimdi Felix Uduokhai'da top. Uduokhai vurdu, savunmadan döndü. Masuaku koşuyor topa. Masuaku. Masuaku Okay Yokuşlu. Borna Barisic. Stefan Savic. Savic uzaklaştırdı taç Beşiktaş'ın. Masuaku da çıktı. Hacı Ahmetoviç oyunda Beşiktaş'ta. Amir Hacı Ahmetoviç Rize Spor'dan geri döndü kiralık ve Beşiktaş'a geri ve Beşiktaş'a geri döndü ve şu an oyunda. Orta geldi içeriye doğru ve penaltı. Penaltı kararı geliyor. seksen dördüncü dakika Beşiktaş penaltı kazandı derbide. seksen dördüncü dakika. Artık derbide son altı dakika ve Beşiktaş son altı dakikaya girilirken bir penaltı orada Simon Banza'nın elle oynadığını Tespit ediyor maçın hakemi. Topun başında Immobile var. Ciro Immobile ile penaltıyı kullanacak Beşiktaş. Immobile geldi topun üzerine. Immobile geliyor. Immobile vuruyor ve dördüncü gol. dört bir oldu. Ciro Immobile seksen dörtte Beşiktaş farkı üçe çıkarıyor ve iyice rahatlıyor. Ciro Immobile'nin golü. Immobile bir gol de ondan geliyor ve Beşiktaş artık iyice rahatlıyor bu golle. Ciro Immobile. Beşiktaş dört, Trabzonspor bir. Karın altında dört gol buldu Beşiktaş. Immobile'den gelen gol, penaltıdan golü kaydediyor. Ciro Immobile, skor dört bir oldu. Penaltı, Trabzonspor penaltı kazanıyor. Maçın hakemi bir kez daha penaltıyı gösterdi. Bu sefer Trabzonspor kazanıyor penaltıyı. Felix Uduokhai orada bir müdahale etti. Evet, burada Simon Banza'ya bir müdahalesi ve Trabzonspor penaltı kazandı. Dakika seksen dokuz, Banza geliyor. Banza vuruyor ve top ağlarda gol. Trabzonspor farkı ikiye indirdi. Simon Banza'nın kaydettiği golle dakika seksen dokuz, Beşiktaş dört, Trabzonspor iki. Penaltıdan kendisinin ve takımının ikinci golü. Maçtaki ikinci golü penaltıdan kaydediyor Simon Banza. Mert Günok köşeyi bildi kaleci Mert ancak çabası yeterli değil. Bu penaltıda Trabzonspor farkı ikiye indirdi, skor dört iki oldu. Bol gollü bir maç izledik. Dolmabahçe'de, İstanbul'da altı gol var Tüpraş Stadyumunda. Alan Ricardo Chamberlain'e doğru gönderdi. Ricardo oyuna girdi ancak Keny Arroyo girmedi nedense. Şimdi Chamberlain, Alex Oxlade-Chamberlain, Chamberlain, Okay Yokuşlu. Okay'dan müdahale. Okay, Rafa Silva, Rafa Silva. Şimdi Malheiro, Edin Visca'ya, Visca, Visca ile Trabzonspor farkı bire indirmek için geliyor. doksan artı iki. Artı ikinci dakikadayız. Visca Banza'ya doğru, kaleci Mert Günok. Mert'te kalıyor top yine. Mert Svensson'la oynadı. Svensson, Svensson Rashica'ya attı pası. Rashica, Milot Rashica ile Beşiktaş beşinci gol için yükleniyor. Milot Rashica gitti. Rashica şimdi. Rashica'dan Rafa Silva'ya. Rafa Silva, Rafa Silva, Denswil. Denswil şimdi Barisic. Borna Barisic, Batista Mendy, Alan Ricardo koştu ve maç bitti. F C yirmi beş simülasyonunda Beşiktaş Trabzonspor'u dört iki mağlup ediyor. Rafa Silva'nın iki, Gedson'un bir ve Immobile'nin bir golleri. Trabzonspor'un gollerinin ikisi Simon Banza'dan geldi ve Beşiktaş dört iki kazandı. İstanbul'da altı gol izledik. Dolmabahçe'de Beşiktaş kendi sahasında kazanıyor Tüpraş Stadyumunda. Derbide Trabzonspor'u dört iki mağlup ediyor. Beşiktaş dört, Trabzonspor iki. Rafa Silva ile öne geçti Beşiktaş. Trabzonspor Simon Banza ile beraberliği yakaladı ancak Simon Banza ile Trabzonspor beraberliği yakalasa da devamını getiremedi. Üst üste kalesinde goller gördü. Rafa Silva, Gedson Fernandes ve Immobile'nin attığı gollerle Beşiktaş fark yarattı ve skor dört bir oldu. Trabzonspor Simon Banza'nın penaltı golüyle dört iki yaptı ama yetmedi. Beşiktaş Trabzonspor'u F C yirmi beş simülasyonunda Tüpraş Stadyumunda kendi evinde dört iki mağlup ediyor. Beşiktaş dört, Trabzonspor iki. Bakalım cumartesi günü ne olacak arkadaşlar? Cumartesi günü saat on dokuz sıfır sıfırda ben de orada olacağım arkadaşlar. Bakalım ben statta olacağım ve bakalım gerçek maçta, benim statta olduğum maçta neler olacak arkadaşlar. E A F C'nin tahmini Beşiktaş kazanır diyor arkadaşlar. E A F C'nin tahmini dört iki Beşiktaş ama bakalım cumartesi günü gerçekten ne olacak? Hep birlikte bunu akşam saat on dokuz sıfır sıfırda göreceğiz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Hoşça kalın, bay bay.